Çocuklar, anladınız mı konuyu? He, anladınız mı? Anladık hocam. Siz ne konuşuyorsunuz öyle? Ne konuşuyorsunuz? Çabuk o kağıdı getir bana. Getir. Ama hocam. Getir dedim sana. Ama hocam getir. Hocam getirmesem olmaz mı? Getir dedim sana. Hocam lütfen. Ya sana oraya, o zaman ben oraya geliyorum. Hmm, bu kağıtta ne yazıyormuş böyle? Lan bu ne lan? Lan bu ne? Ben sizi küfürle mi alıştırdım lan? Kafanıza falan söylemek ne? Küfür etmek ne? Ben size küfür mü öğrettim lan? Lan ben size küfür mü öğrettim? Ah hocam hayır. Bizim hocamız size bize küfür mü öğretti? Ah hayır. Hocam bize küfür mü öğretti? Aferin lan. Bakalım lan, gel şuraya çocuk. Al Mert. Geliyorum hocam. Çakılın. Watcha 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 watcha. E, double kill. Watcha. Bir daha, bir daha, bir daha yapmayacaksın. Bir daha, bir daha yapmayacaksınız. Lan bu ne lan? Lan oğlum disipline olacağım. Bu ne? Küfür etmek de ben size küfür mü öğrettim lan? Watcha watcha watcha. Hayır hocam. Oh. Hmm. Ya Allah Allah. Gebertin lan şunları. Ben bunları disipline göndereceğim hadi. Bakalım. Disiplinleri ne yapıyorlarmış görsünler. Öyle yapıyorlarmış.